Arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta bir seriye başlamaya karar verdim. 100 günde 30.000 kupa arıyorum. Part 1. Bunu Shorts videosunu da atacağım. O zaman videomuza başlıyoruz. 100 günde 100 günde 30.000 kupa olmaya çalışacağım. Bu birinci gün. Colt kasacağız. Yani oyunu hayvan gibi oynamam lazım ki olsun. Ben de öyle yapacağım. Git lan. Tamam. Bu birinci gün ne kadar zor. Döverim lan seni. Terbiyesiz. Ben şuradan bir sıvışayım. Heh, tamam, öldürdüğün iyi oldu. O sefer de sen öleceksin. Bak oğlum, yürüyün gidin. Oğlum.
Doğru. Bu saklanıyor saklanıyor, beni görmüyor. Saklanma gitsin ya. Ay. Bunu shorts videosuna atacağım. Atacağım. Atacağım.
Watch out, here I come.
Video dışı da kasıyor, haberiniz olsun arkadaşlar. Bunu ana kanalımda video dışı da kasacağım. Lan yürü git. Allah belanı versin Ramazan seni. Allah be. Neyse biz Gigi'yi kasalım ya, bu kötü. Oğlum bir 40 yapsaydık lan. Aman boş. Boş ver. En az kupa. Sevdiğim değil. Gigi nerede? Gigi'yi boş ver de biz bir Koldarus kasak. Ay, biraz hızlıca. Ana kanalıma video attım bakın. Ana kanalıma short videosu da attım. Yeni short videosu da atacağım. Bugün ana kanalıma iki video attım. Bir tanesi 15, bir tanesi 4 dakika. Niye 4 dakika? Sorgulamayın. 4 dakika çünkü alanım yetmedi. Alanı silmeyi unutmuşum. Edit gelecek mi diye sorsanız edit gelecek arkadaşlar. Edit videoları gelecek. Brawl Stars'la ilgili editler gelecek ama. Ben öyle düşünüyorum. Tamam. Hep tekrar oynayacağım. Çünkü 100 kupa biriktirip onu alacağım işte. Anladınız, anladınız siz. Gerçek rakiplerle oynayacağız şimdi galiba. Öldürelim.
Oha! Ölecektim lan. Kaç kupa kazandık şimdiye kadar? Kazanıyoruz. 100 günde 30 bin kupa yapabiliriz bence. 100 günde yapabiliriz. Hayvan gibi kasarsak olur. Bugün zaten 22 bin olacağım. Yarın 23 bin. <laughs> Tövbe. 100 günde değil de 100 günde oğlum olur mu lan? Bilmiyorum ki. 100 günde 30 bin kupa. Bence olur. Öldür. Öldüremezsin. Üstüme iyilik, sağlık dostlar. Allah belanı. Of. Lan tam gidecektim. Duvar durdurdu beni. Kazanma serim gitti de Allah'a şükür. Amacım zaten dördüncü olmak değil. Aslında dördüncü olmak da. Amacım kupa kasmak. Şu ana kadar tamamen kupa kasmaya odaklanacağım. Her gün video atacağım bu arada bununla ilgili. İkinci ama farklı farklı shortslarla atarım. Her gün böyle shortsları atmam. Allah belanı. Kurtuldum. İyi kurtuldum ama ha. Şuradaki şeyi alabildim. Hadi koş. Ay.
Oğlum kazanma seriden hiçbir şey olmuyor lan. Şimdi hemen 15 dakika olsun, yeni video açacağım. Medya yapacağım. Ve göstereceğim. I feel you feeling for free. Oh my maybe so ben. Gel bakayım. Öldün ganga. Oğlum bütün kazanma serim gitti. Ölüyor. Bütün kazanma serim gitti. Hepsi o geni cin yüzünden. Çok zor rakipler veriyor, ne yapayım? Ben çok oynamayı bilmiyorum ki Koldarius'u. Artık dikkatli olmalıyız. Hiçbir hasar veremeden öldürdüm. Burada birileri var. Yok. Bulsaydı vuruldu. Öldür şunu. Yine başladı çiçekler veri. Öttürüyor, öttürüyor. Öttürüyor. İkisi de öldü. Kabul etsem mi? Kabul ettim ama. Abi 800 olacağım ya. Bu video 15 dakika olana kadar ben tekrar oynaya basacağım. Bu video bitecek. Ben o sırada yeni video atacağım. Medya yapacağım. Ondan sonra short videosu atacağım. Ve şu anda kimseyle uygun değilim. Beni izliyor.
Öldür. Öldürdüm. Gidiyorum. Gel bakayım. Gel. Gel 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 gel. Öleceksin. Sen öleceksin. Allah be. Abi Kaze şeyin Allah belanı versin ya. Sen öl ya. Sen öl. Sen direkt öl. Terbiyesiz. Sen direkt öl yani. Sen terbiyesizin, ahlaksızın tekisin. Kafasız. Dislike atmak yerine adam gibi şeyler at. Allah Allah. Dislike artık bana çok şey geldi gelmedi. Palyanço tamam. Palyanço daha nadir. Ben de tabi palyanço olmadığı için. Bak böyle atıyorsun. Abi ben bunu 800 yapana kadar durmayacağım. Ben 21.800 yapacağım. Bunu. Geri çıkış yok. Çıkışı yok bu işin. Tıt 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 tıt. Allah bela. Bu da videomuzun sonuna giriyoruz sanırım. Yok, gelmiyoruz. Terbiyesiz beni öldürüyor. Yani ölünce ben ölünce ne değişiyor? Ben illa 30.000 olacağım abi, olacağım.
Oh, easy, knucklehead.
Lan! Piper senin ben. Piper senin ben. Götünü sikeyim gerizekalı. Allah senin belanı versin. Seni uçururum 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 sanların. Şemsiyeni ucunu senin götüne batırırım. Terbiyesiz. Bye. Bye. Allah bela.